Başkanım, vatandaşların 5 yılda yapılmasını beklediği yolları göreve geçtiniz, 6 ayda yaptınız ve hala yapmaya devam ediyorsunuz. Şu an birçok mahalleyi birbirine bağlayan 30 metrelik yolun yapımındayız. Bizlere bu konu hakkında bilgi verir misiniz?
Öncelikle hayırlı olsun. Bu yol bizim çocukluk hayalimizdi. Yani babam rahmetliden sürekli benim ilk dönemlerimde bu yolun açılması gerektiğini ve şehrin birleştireceğini söylediği bir yoldu. Elhamdülillah temelleri yine bizim dönemimizde yapılmıştı. Ve çok şükür bugün itibariyle de asfalt çalışmasına başladık. İnşallah birkaç güne kadar asfaltını bitireceğiz ve milletimizin hizmetine de sunacağız. Bu bölgenin için bana göre prestij bir yoldu. 30 metrelik yol, bulvar yolu. Önümüzdeki dönemler içerisinde de bu yolun kenarlarında da farklı yapılaşmaların olduğunu da göreceğiz inşallah. Herkese hayırlı günlerde, güzel günlerde, kazasız belasız bir kullanış diliyorum.
5 yılda yapılamayanı yapacağız diye çıktığımız bu yolda standardı yüksek ve daha konforlu yollar için sürekli çalışıyor, ilçemizin her köşesine hizmet ediyoruz. İlçe halkımızın büyük mağduriyet yaşadığı 4 mahallemizi birbirine bağlayan ve 30 metre genişliğe sahip yolumuzun yapımını sonlandırmanın mutluluğunu sizlerle birlikte yaşıyoruz. 2.6 kilometre uzunluğa sahip Seyrantepe Mahallesi, Bayraktepe Mahallesi, Yeşilvadi Mahallesi ve Yahşihan Merkez Mahallelerini birbirine bağlayan yolumuzu toplamda 52 bin metrekare sati kaplama asfalt yaparak tamamladık. Yıllardır dört gözle tamamlanmasını beklediğimiz bağlantı yolumuz ilçemize hayırlı olsun. Ahmet Sungur, Yahşihan Belediye Başkanı.